Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, yarın Karaçulha futbol sahasında düzenlenecek olan Fethiye Belediyesi yağlı güreşleri ile ilgili duygu ve düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum Fethiye'mize. Tabii ki bu ekibimizin, burada bizimle birlikte çalışan emekçi arkadaşlarımızın eseri. Ben bir güreş sever olaraktan yıllardır bu güreşi burada yapmak istiyordum. Ee, daha önce Fethiye ve Seydikemer iki ilçeydi, tek ilçeydi. Şu an ikiye ayrıldı. Seydikemer'de e, seki güreşleri e, yıllardır devam ediyordu. E, farklı bir ilçe olunca biz de burada Fethiye'mizde daha önce Karaçulha'da burada yaşayan vatandaşlarımıza söz vermiştik. Burada e, bölgenin en büyük e, güreşleri arasına girebilecek e, yağlı güreşleri tertipleyeceğimizi söylemiştik. E, biz e, bizimle birlikte çalışan e, baş pehlivanlarımızla birlikte, Ali Yanatma'yla birlikte, Alparslan Güçlü'yle birlikte e, ve buradaki komitemizle birlikte buna karar verdik. E, daha bundan e, iki ay önce tekrardan e, bir görüşme yaptık. Çünkü daha öncesinde yirmi iki Nisan'da bu güreşi tertiplemek istiyorduk. Ama maalesef on bir ilimizde meydana gelen depremden dolayı bunu gerçekleştirememiştik. Fethiye'mizdeki bütün etkinlikleri ben iptal etmiştim. Bugüne nasipmiş. Bugün arkadaşlarımızla birlikte bu güzel organizasyon son hazırlıklarını yapıyoruz. Ve ülkemizdeki bütün değerli güreşçilerimizin hepsini, baş pehlivanlarımız olmak üzere hepsini buraya davet ettik. Şu an itibariyle dört yüz elliye yakın güreşçimiz kayıtlarını yaptırdılar. beş yüze doğru gidiyor. Yarın burada eğer hava şartları da müsaade ederse bölgemizin son dönemin, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılının yüzüncü güreşini burada Fethiye'mizde gerçekleştiriyoruz. Bu da bize büyük bir onur. Burada çok güzel güreşleri buradaki değerli güreşçi arkadaşlarımızla birlikte hep beraber bölge halkına izleteceğiz. Şimdi burada biz hiçbir şeyden kaçınmadık, hiçbir masraftan kaçınmadık. Dikkat ederseniz dört tarafı çevrili, üstü de kapanmış. Yağmur yağsa dahi etkilenmeyecek bir şekilde burada izleyicilerimizi düşündük. Burada her türlü ikramlar, her türlü buradaki onların rahat edebileceği şekilde her şeyi hazırladık. Şu an itibariyle e, görüyorsunuz siz de alanı e, biraz önce beraber gezdik. Alanda hiçbir eksiğimiz yok. Onlar için burada yapılabilecek her şeyin en iyisini yapacağız. Önemli olan Fethiye'mizde güzel duygularla buradan ayrılabilmesi. Özellikle dört yüz elli beş yüze yakın güreşçimiz gelecek. Onlara gerçekten burada güzel duygularla buradan ayrılmalarını istiyorum ben. Ee, bizim amacımız e, tabii ki burada e, atasporumuzu burada çok sevilmesine rağmen e, ama Karaçulha'mızda ama Fethiye merkezde yıllardır yapılmıyor bu güreşler. Tekrar bunu aktif hale getirebilmek ve E, unutulmaya yüz tutan birçok değerleri de biz hayata geçirmek istiyoruz. Bu da bir tanesi de ata güreşlerimiz. E, dediğimiz gibi e, Muğla'mızın ta, e, tek baş pehlivanı da bizlerle birlikte, pehlivanlarımız bizlerle birlikte.
Evet.
E, onlara hem belediye olarak hem güreş severlerimiz çok destekler veriyor. Ama önümüzdeki süreç içerisinde çok daha fazla baş pehlivanlar çıkartmak istiyorum ki bunların altyapısını şimdiden hazırlamaya başladım. Önümüzdeki e, süreç içerisinde de çok güzel salonları onlara karşı e, sağlayacağım ve onların orada konaklayabilecekleri ve rahatlıkla antrenman yapabilecekleri çok özel yerler, özel projeler çalışıyorum. Önümüzdeki süreçte de onları hayata geçirerekten burada e, onlarca hatta yüzlerce güreşçinin yetişmesi için e, bir belediye başkanı olarak ben de katkı sunacağım. Valla ben bir e, görev makamında bir insan olarak e, onun sözünü zaten önce vermiştim arkadaşlarımıza. Görüşe ben gerekli desteği de veriyorum arkadaşlarımıza ama bunun yeterli olduğunu düşünmüyorum. Ee, bunun yeterli olabilmesi için biraz önce dediğimiz gibi çok özel projelerin burada hayata geçirilmesi lazım. Bizlerin çok daha fazla destek vermemiz lazım. Profesyonelce bu işin üzerine gideceğiz. Önümüzdeki süreçte sizler de göreceksiniz. Fethiye'mizde yepyeni çok güzel tesislerden çok iyi güreşçiler çıkacak. Bir iki aydır bu güreşler için hazırlanıyoruz. Burada son hazırlıklarımıza zaten geldik, siz de görüyorsunuz. Sadece yarın Fethiye halkının buraya gelip buradaki dört yüz elli beş yüze yakın çok değerli güreşçilerimiz geldi buraya. Onları izlemelerini ve keyifli bir şekilde buradan ayrılmalarını istiyoruz. Yarınki güreşlerde bütün Fethiyelerimizi buradaki er meydanına, Karaçulha Spor sahasına bekliyoruz. İptal olacak bir durumda şu an itibariyle bir yağış beklemiyoruz. Yağış olsa da zaten biraz önce de söyledim. Alanımızdaki bütün alanları dört bir köşesini kapatmış durumdayız. Yağmurdan ve iklimden etkilenecek hiçbir durum yok şu an. Biz her türlü şartlarda şu an itibariyle yarınki güreşlere hazırız. Güreşçilerimizle de, baş pehlivanlarımızla da ve diğer güreşçilerimizle de görüştük. Yağmur olsa da biz güreşiriz diyorlar. Ama önemli olan tabii ki gelen seyircilerimizin de etkilenmemesiydi. Biz bütün önlemlerimizi aldık. Şu an itibariyle yarınki güreşe hazır bir haldeyiz. Bütün Fethiye'de yaşayan vatandaşlarımızı yarınki bu büyük organizasyona bekliyorum. Yani inşallah Ali e, kendi bölgesinde ve bizim kendi güreşçimiz Ali de Alparslan'ı da kürsü yapmasını istiyorum. Ama bir olur, ama iki olur, ama üç olur, hiç önemli değil. Ee, önemli olan burada centilmence bir mücadele geçsin istiyorum. Bütün baş pehlivanlar benim için çok değerli. Ben gelen bütün arkadaşlarımıza başarılar diliyorum.